Yeni bir videodan daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve özellikle videoyu beğenmeyi unutmayalım diyerek hızlıca Bitcoin analiziyle başlayalım. Bildiğiniz üzere en son on altı bin dokuz yüzde on yedi bin bandındaki destek hattından bahsetmiştik. Bu destek hattına e, bir geri çekilmeden sonra bir yükseliş hareketi geldi. Lakin e, bir sonraki düşüşümüzde bu destek hattını kaybettik ve şu anda da direnç olarak görev yaptığımızı söyleyebiliriz. Özellikle bu alanda on altı bin dokuz yüz bandının saatlikte bir direnç olduğunu hatırlatmak isterim. Ee, şu an için bu destek hattı kaybedildi ve net şekilde baktığımızda güzel de bir direnç görevi görüyor. Özellikle saatlikte M A iki yüzün, M A iki yüzün ve M A yirmi birin burada olmasından kaynaklı bu alan kuvvetli bir direnç alanı. Ee, şu an itibariyle bakın şu an itibariyle bu alanı aşmadığımız, aşmadığımız sürece saatlikte on altı bin dokuz yüz üzerine, hatta burada on yedi bin üzerine atmadığımız sürece arkadaşlar long pozisyonların oldukça riskli olduğunu düşünüyorum. E, tabloya baktığımızda short pozisyon girilebilir bir noktada mıyız? E, maalesef onda da değil arkadaşlar. Burada on altı bin yedi yüz ellinin saatlikte kırıldığını görürsek o zaman bir short pozisyon denenebilir. Çünkü o zaman on altı bin üç yüz bandında net bir e, geri çekilme bekleyebiliriz. Hatta belki şu kapanış olmasaydı, olmasaydı yani bir saat önceki şuradaki yükselen tepeyi yapmamış olsaydık, yani bir kısa yükseliş trendinden bahsedemiyor olsaydık e, burada diyebilirdik ki çok rahatlıkla, gönül rahatlığıyla on altı bin üç yüz bandına doğru bir geri çekilme bekleyebiliriz diye konuşabilirdik. Ama dediğim gibi bu alanda bir tepemiz var, bu alanda bir dibimiz var. Yükselen tepe ve yükselen dip şeklinde ilerliyoruz şu anda. Bundan kaynaklı e, aşağı long veya short yönlü hareketlerde özellikle bakın short yönlü harekette on altı bin yedi yüz elli, yukarı yönlü e, long yönlü harekette de on yedi bin bandını iyi takip etmemiz gerekiyor diyebilirim. Onun dışında dört saatlikte de sıkıntı problem var mı? Var. E, hatta şöyle bir tabloya baktığımızda burada da özellikle M A elli ve M A ellinin kaybı yaşandı ve şu anda e, bütün ortalamalar yine üzerimizde bulunuyor ve yine baktığımız zaman bu alanda da on altı bin dokuz yüz bandı çok önemli bir direnç görevi görüyor. E, burada dediğim gibi tedbirli olmamız gereken bir noktadayız. Çünkü burada dediğim gibi önemli bir destek hattını kaybettik kısa vade içerisindeki. Aşağıdaki önemli destek noktamız neresi? on altı bin üç yüz bandı. O zaman bu hatta kadar bir gevşeme hareketi önümüzdeki saatler içerisinde beklenebilir diyebiliriz. Gelelim günlük grafiğe. Günlük grafikteki yükseliş trendi devam ediyor. Burada özellikle şuradaki dip noktasını takip edecek olursak on altı bin dokuz yüzün kaybıyla e, bu hattı da kaybedeceğiz. E, bu yüzden on altı bin dokuz yüzün üzerinde bir hareketlilik gelmesi önemli. Lakin hani burada çok ciddi anlamda bir yatay çizgi hareketliği var. Hani net bir tepe ve dip görüntüsü oluşturamadık. E, bundan kaynaklı e, burada artık hani e, zaten şu an on altı bin üç yüz geri çekilmesini bekliyoruz. Şunu konuşabiliriz. on altı bin iki yüz altında da bir günlük kapanış gelirse deriz. Burada yeni bir dip seviyesini göreceğiz anlamına gelir arkadaşlar bu. E, bu şekilde bir yorum yapmak mümkün duruyor.
E, haftalık grafikte neler var dersek haftalık grafiğe ekstra bakmanın bir mantığı yok şu an için. Dediğim gibi burada özellikle bir yeşil mumdan sonra büyük bir kırmızı mum gelirse burada bizim için aslında çok farklı şeyler olacak. E, ama şu an için haftalık kapanışların pek bir ehemmiyeti yok bizim için. Nereye kadar? yirmi bir bin dolara kadar, hatta on sekiz bin sekiz yüz bandı dahi burada e, önem arz edecektir. Bu hattın üzerindeki kapanışlar da önemli olacaktır. Onun dışında yapılacak, yani on sekiz bin sekiz yüzün altında yapacağımız herhangi bir haftalık kapanışın bizim için hiçbir ehemmiyeti yok diyebiliriz. Ee, bu arada çok fazla arkadaşlar nereden ne zaman alım yapacağız hala geliyor. Dün Telegram'dan da paylaştım bunu. Ee, bizim arkadaşlar dediğim gibi ciddi anlamda yüksek karlılıkla e, kapattık sezonu. Şu son süreç içerisinde, yani Bitcoin düşmeye başladığından beri hani altmış dört binde sattık çıktık. Ondan sonraki süre zarfında zaten altcoin'ler yüzde doksan düştü. E, biz bu süre zarfında e, dolara geçtik sekiz liralardan. Arkasından doları on altı buçuktan sattık. Tekrar düştü, on bir buçuktan dolara attık. Şimdi geldi dolar e, tekrardan on sekiz buçuk bandına e, ve hani e, bu alanda yükselişin de devamını bekliyoruz. Yani T L bazında zaten parayı e, ayı sezonda dahi ikiden fazlasına katladık. Sadece dolarda dursan zaten e, bunu rahatlıkla yapıyordun. E, ama biz ekstra olarak dolar miktarını da katlamış olduk. E, önümüzdeki süreçte dediğim gibi bu alanda altın tarafında da bir karlılık gelecek diye düşünüyorum. E, bu yüzden hani çok acele etmeyin. Dediğim gibi kazanılacak paranın haddi hesabı yok bu boğada. Emin olabilirsiniz. Ben bunu daha önce söylediğimde e, birçok arkadaşımız hani yok piyasa burada öldü vesaire demişti. O zaman için e, biz altmış bin bandından düşmüştük. otuz bir bin beş yüzden alıp parayı ciddi anlamda ikiye üçe katlamıştık o süre zarfında da. Şimdi de aynı durum söz konusu arkadaşlar. Bakın bu defa ayının başında alacaksınız. Yani böyle hani bir mini rally hareketliliği görmeyeceğiz. Net şekilde büyük bir rally göreceğiz. Hani böyle e, bir tane otuz x'lik coin bulmayacağız. Böyle bir coin alacağız abi. Hani yüzde bir yatırmış olacağız. Paramızı sadece o coin'den aslında e, ikiye katlamış olacağız. Niye? Bir proje tutup yüz kat yapacak. Yani buna emin olabilirsiniz. Çünkü bu tarz hareketleri çok fazla geçmişte yakaladık. Şimdi de yakalayacağımıza eminim ben. E, yeter ki sabretmeyi bilin. Özellikle söylüyorum. E, erken alım yapmaktan kaçının. Çünkü hani şu an hala net bir ayı sezonu içerisinde devam ediyoruz. E, bu ayı sezonu içerisinden çıkmadığımız sürece hala yeni bir dip potansiyeli masada devam ediyor diyebiliriz. Ne zaman ki arkadaşlar ayı sezonu bitti derim, o zaman gönül rahatlığıyla arkadaşlar alımlarınızı yaparsınız. Benimle aynı projeleri almak zorunda da değilsiniz. Dediğim gibi bir boğa döngüsüne girdiğimiz anda ne aldığınız önemli olmaksızın sen yirmi coin'i alıp bir sepete atarsan mantıklı bir sepet yapman lazım. Ne aldığın önemli değil derken yani böyle tutup çerçöp toplamayacaksın. En azından buraya beş tane majör proje atacaksın. En azından bu alana beş tane e, ilk yüzde ama hani böyle potansiyeli yüksek projeler atacaksın. E, sonra yine beş tane çok e, sağlam proje olduğunu düşündüğün ama ciddi anlamda risk barındıran böyle son sıralardan projeler atacaksın ki böyle güzel bir sepet yaptığın zaman para kazanman garanti, benimle almak zorunda değilsin bak dediğim gibi. E, emin ol, çok güzel paralar yaparsın. Ne zaman satacaksın sepeti? Arkadaşlar geçmiş olsun, ay sezonuna girdik dediğimde de sen bu sepet yaptığın sepetleri e, satacaksın ve çıkacaksın. Evet, devam edelim. Bitcoin tarafında durum böyle. Dolar endeksi bir dirence kadar daha geldi. Net şekilde düşüş trendinde devam ediyor. Burada yüz beş altmış bandı daha öncesinde destek olarak görev yapmıştı. Şimdi de direnç olarak görev yaptı ve aşağı yönlü süzülmeye devam ediyoruz. yüz üç bandı ilk hedef noktamızdı. Bildiğiniz üzere e, ta yüz on bandından beri bu geri çekilmeyi konuşuyorduk ve bu çekilme bitmek üzere. Şimdi bu hattı da kırarsak doksan dört elli bandına kadar bir geri çekilme bekleyeceğim. Yine bilginiz olsun. Bu da piyasalara ciddi anlamda pozitif yansıyacaktır ve özellikle Dow Jones grafiğinde Nasdaq'ta yeni rekor seviyelerine ilerleyecektir. E, Dow Jones grafiğine baktığımız zaman yükseliş trendi devam etse de dün yaptığımız kapanışla birlikte e, günlükte bir e, trend kaybından bahsetmemiz mümkün. Lakin dediğim gibi bu alanda ben e, Nasdaq, e, Dow Jones tarafında trend kayıpları olsa dahi en azından şu trende geri deyip yani burada otuz üç bine e, iğne atıp tekrardan yukarı yönlü hareketliliğin devam etmesini beklerim. Yani bu trend hattı bizim için bundan sonraki süreçte güzel bir destek görevi görecektir diye düşünüyorum. Onun dışında altın tarafındaki hareketliliğe baktığımızda altın da burada hareketine devam etmesini bekleyeceğim ben. E, altın tarafı özellikle uzun zamandır bekletiyor. Ben dediğim gibi bu alanda altında da güzel bir karlılıkla ayrılmayı e, bekliyorum diyelim. E, altın daha yeni başladı hareketine diyebiliriz. E, özellikle bu geri çekilmede de altında e, şık hareketler görebiliriz. E, doğalgaz tarafı destek hattında tutunuyor şu anda. Burada özellikle e, beş elli bandının altında kalmaması önemli dedik. beş elli bandının altında kalırsa böyle üç buçuklara kadar gevşeyebiliriz. Ama dediğim gibi doğalgaz e, bu fiyatlar ucuz kaçacak diye düşünüyorum her harikulade. Konuşamadım. Devam edelim. Başka bahsedebileceğimiz gümüş tarafındaki hareketlilik tabii ki daha güzel devam ediyor. Daha öncesinde konuştuk. Riski daha fazla. Riski daha fazla olduğu için kar da daha fazla. Özellikle baktığımız zaman tam yirmi iki dolardan bahsetmiştik. Önemli bir destek görevi görecektir diye yirmi iki dolara gelmişiz. Buradan geri dönmüşüz arkadaşlar. Dolar T L tarafında e, hala yukarı yönlü on dokuz otuzlara doğru bir hareketlilik beklentisi içerisinde devam etsem de e, burada bildiğiniz üzere birazcık daha politika da iş yapıyor. Haberler de iş yapıyor. E, Merkez Bankası müdahalesi olduğunu düşünüyorum her türlü. Bundan kaynaklı e, fiyatı bu alanda baskılamayı bıraktıkları anda on dokuz otuzlara gideriz ama yıl sonuna kadar baskılayabilirler mi? Baskılayabilirler. O zaman da dediğim gibi e, Ocak ayından sonra bu on dokuz otuzlu bantları bekleyeceğim. Yani ben bu banda çok rahatlıkla ulaşabileceğimizi düşünüyorum. Daha geriye yönlü bir hareketlilik, açık net söylemek gerekirse bir düşüş hareketliliği beklemiyorum ben. E, petrol tarafı altmış beş bandı hedef konumunda diyebiliriz şu anda. Bu banda kadar gevşerse güzel alım fırsatı vermiş olacaktır. Petrol tarafı da uzun zaman sonra. Ee, hemen şöyle altının gram tarafına bakmaya gerek yok. B I S T tarafında da geri çekilme başlar mı e, mevzusuna geldiğimizde ise burada özellikle şu dört bin yedi yüz elli bandını bir kaybedebilirsek arkadaşlar e, geriye doğru tekrardan dört bin iki yüz bandına doğru bir gevşeme gelir. Belki bu alanlardan değerlendirme yapılabilir. Özellikle dört bin bandıyla üç bin altı yüz bandı aralığından bir yerden alım yaparsanız bu alanda aslında oldukça e, karlı bir ticaret yapmış olursunuz diye düşünüyorum. Onun dışında ekleyebileceğim ekstra bir şey yok. Açıklama kısmında Telegram kanalımızın linki var. Mutlaka ama mutlaka Telegram kanallarımıza katılın ki e, her gelişmeden anında haberdar olun. Bir diğer hususta arkadaşlar e, açıklama kısmında Quantfury linki var. Quantfury linki ile Quantfury'e kayıt olursanız eğer e, iki yüz elli dolara kadar bir e, ödül kazanabiliyorsunuz. Kriptoloji davet kodunu yazmanız şart. Yani ben kayıt oldum, ödülüm niye gelmedi demeyin. Kriptoloji davet kodunu her harikulade yazmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Ee, onun dışında ne avantajı vardı? İşlem ücreti, komisyon ücreti ve fonlama ücreti yok. Sadece makas gelirlerinden e, bir gelir elde ediyor. Bundan kaynaklı özellikle çok sık işlem yapan arkadaşlar için veya açtığı pozisyonu çok uzun süre tutan arkadaşlar için oldukça güzel bir avantaj sunuyor diyebiliriz. Ee, onun dışında ekleyebileceğim bir şey yok. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere. Hoşça kalın.